Yani damat ne abi?
Bakın şimdi çok güzel yürüyebiliyorum, adım atabiliyorum ama e, bu ameliyat süresinden daha önce yürüme şansım yoktu, ayakta şan, durma şansım yoktu, ayağımı altına basma şansım bile yoktu. Dedim ya, en son umudumu kaybettikten sonra eş dost tanıdık. Farabi Hastanesi'nde Mehmet Araz Doktor hocamdan bahsetti herkes. Onunla görüştükten sonra hayata tutundum ve onun sayesinde şu an çok şükür ayaktayım. Yürüyebiliyorum, adım atabiliyorum, buna da şükür. Gayet yürüyebiliyorum. Sağlığıma Mehmet Arazi hocam sayesinde kavuştum. Kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olsun. Ayağımın altında bir nasır vardı. Bu nasırdan dolayı hastanesine gittim. Cildiye bölümüne gittim. Bununla ilgili doktorlar bazı ilaç tedavisi uygulayacaklarını söylediler. Tamam dedim. Bu ilaçları bir hafta, bir buçuk hafta kullanmaya başladım. Tabii bu ilaçlar hep e, dozajları ağır olduğundan dolayı bünyem kabul etmedi. Kaldıramadım bir türlü. Bununla ilgili tekrar doktora gittim. Bu ilaçların çok ağır geldiğini, yataktan doğrusu başımı kaldıramadım. Hep uykudan uyanık olmadım dile getirdim. Hep uyuduğumu dile getirdim, söyledim. Bununla ilgili tamam dedi, tekrar dedi ilaçların dozajını değiştirelim dedi. Ama ayağım bu süreçte hep şişti yani. Daima şişti. Enfeksiyon da ayağım. Sonra e, orada hastanede bir tanımadım bilmedim biri benim karşıma çıktı. Ya dedi geçmiş olsun. Sağ ol, teşekkür ederim dedim. Ne oldu dedi, ya böyle böyle dedim. Ayağımda enfeksiyon mu olmuş? Dedi ki hacamat yapalım mı sana? Hacamat nedir bilmiyorum dedim. Oradaki dedi enfeksiyon almak daha iyi olur dedi. Ben de ne bileyim yani hastanenin içinde de dolaştığı için hani herhangi bir herhangi bir problem olmayacağını, bununla ilgili kanun bir şey olmayacağını dile getirdim. İyi yapalım dedim. Kliniğe gittim. Kliniği var, ofisi var. Yaptık hacamat. Tabii o süreçte dört beş tüp hep intihap olduğunu dile getirdi. Hacamattan sonra eve gittim. Baktım ayağımın rengi değişmeye başladı. Rahatsızlığım baya baya bir ağırlar yükselmeye başladı. Abim sağ olsun Ahmet Balcı'yı aradım. Onun bana bu olaydan dolayı çok büyük katkısı oldu. Apar topar hemen beraber kalktık. Hastanelere gittik. Özel kliniklere gittik. Ee, resmi kurum olan bölgelere gittik. Her yere gittik. Tedavi sürecinin geç olduğunu, bayağı zaman aşımıza uğradığından dolayı karamsarlığa kapıldık. Ayağım diz altı alınması gerektiğini dile getirdiler. Bundan dolayı çok kötü bir karamsar içine girdim. Tabii yani kaldıramam yani sonuçta ben kırk iki yaşındayım, nasıl kaldırabilirim? Yalanın olduğu yeri bırakın diz altı almaya karar verdiler. Şimdi e, bu süreçte tabii gittiğim klinikler var, gittiğim özel hastaneler var, resmi kurum olan hastaneler var. İsimleri vermek istemiyorum.
Süreç bayağı bir ilerlediğinden dolayı röntgen çekiyorlar, tahlil yapıyorlar, bakıyorlar. Yani herkes benim e, bırakın ayağımı dize, e, bilek olarak diz altı komple kesileceğini söylediler. Tabii bundan dolayı psikolojim alt üst oldu. Tamamen dengem bozuldu. Uyku artık bana haram oldu. Ne yapacağımı şaşırdım. Eş, dost, tanıdık, çevremizdeki insanlar hep arayış içindeler. Şimdi üniversite dediğim zaman üniversite farklı bir hastane. Gidiyorum. Gittiğim zaman onlar da aynısını söylediler. Bilek altı bırakın diz altı kesileceğini söylediler. Psikolojim bundan dolayı tamamen alt üst oldu. Uyku artık bana tamamen haram oldu. Ne yapacağımı şaşırdım. Eş dost sayesinde erkek kardeşim az önce dedim ya, onun da bana çok büyük faydası oldu. Ahmet Balcı, Allah bin kere ona da razı olsun. En son e, Mehmet Hocam'dan bahsettiler. Dediler ki Mehmet Hocam sana çözüm getirecek inşallah. Geldik Mehmet Hocam'ın yanına ilk muayeneye. Dedi ki e, oranın dedi, temizlenmesi lazım. Ayak kesilmek neymiş dedi. Öyle bir şey yok dedi ya. Ne kesilecektir? Bundan dolayı ayak kesilme yok. Dedim hocam bırakın bilek. Diz altı almaya kalktılar. Hayır dedi, öyle bir şey olamaz dedi ya. Burası dedi temizlenip tedavi sürecin başlanabilir dedi. Tabii ben de şaşırdım. Acaba hocam beni mi motivasyon etmeye çalışıyor? Psikolojik destek mi vermeye çalışıyor diye karamsar içine kaldım. Ve ameliyat öncesi de kendisine söyledim. Hocam benim ayak kesilecek mi kesilecek mi? Ne olur bana onu söyleyin dedim. Öyle bir şey katiyen yok. Orayı temizleyeceğini söyledi. Ve bundan dolayı çok büyük rahatladım. Az önce de bahsettiğim gibi yani özel hastaneler, klinikler olsun nereye gittiysem bana böyle deyince psikolojim tamamen alt üst olmuştu. Mehmet Hocam'dan Allah bir kere razı olsun. Şu an ayaktaysam, şu an yürüyorsam Mehmet Arazi Hocam sayesinde yürüyorum. Kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
E, diyabet hastalarında uzun dönemde bir takım komplikasyonlar ortaya çıkmaktadır. Şeker hastalığı vücudumuzun eğer e, dikkatli bir şekilde tedavi edilmezse, kontrol edilmezse vücudumuzda değişik zararlar vermektedir. Bunlarda en çok gördüğümüz işte e, gözlerde, böbreklerde uzun dönemde bir takım sıkıntılar ortaya çıkabiliyor ve özellikle ayaklarda problem çıkabiliyor. Yani diyabet, diyabet hastalarında ayak problemlerini çok sık görmekteyiz. O yüzden e, bu hastalarımızın e, ekstra bakım yapmaları gerekiyor ayakları için. E, bizim e, hastamızda da e, e, diyabete bağlı ayağında bir enfeksiyon gelişmişti. Bu enfeksiyon çok ilerlemiş ve ayağının e, ciddi şekilde hem kemik yapılarını hem de e, yumuşak doku dediğimiz et ve kas yapılarını e, bozmuştu ve ayağında e, yaygın bir cilt e, ölümüne ve yumuşak doku ölümüne yol açmıştı. Ve ayağı da bize geldiğinde e, ciddi bir enfeksiyon içerisindeydi.
Kokulu bir enfeksiyon. Biz bunlara e, gazlı enfeksiyonlar diyoruz. Bu gazlı bir enfeksiyonu vardı ve ayağı çok ciddi bir şekilde e, dolaşım e, e, sıkıntısı içerisindeydi ve kesilme riski taşıyan bir durumdaydı. Biz ayağına bir takım cerrahi ameliyatlar yaptık, temizlik yaptık. E, içerideki ölü dokuları temizledik ve ayağına bir takım e, cilt nakilleriyle bir şekilde ayağını e, kurtarabildik. E, özellikle diyabet hastalarının e, uzun vadede, uzun dönemde bu, bu tarz ayak komplikasyonlarla karşı karşıya kalmaması için e, ayak bakımlarını çok iyi yapmaları gerekiyor. Şimdi diyabet hastaları ayaklarını e, tam hissedemiyorlar. Yani ayaklarının da bir duyu kusuru ortaya çıkıyor. Sinirlerdeki bir takım e, bozulmalara bağlı. Diyabetin etkisiyle diyabet kötü bir e, e, kronik bir hastalıktır. Mutlaka tedavi edilmesi lazım. Eğer tedavisi düzenli olmazsa, şekerimiz e, düzenli olmazsa bu e, uç organlar dediğimiz organlarda bir takım hasarlar ortaya çıkartıyor. İşte ayakta da duyu kusuru yapıyor. Ayağını hissedemiyor hastalarımız. Ne yapmamız gerekiyor? Ayağımızı her gün kontrol etmemiz gerekiyor. Tırnaklarımızı keserken çok dikkat etmemiz lazım. Etlerine zarar vermememiz gerekiyor. Çünkü çok kolay enfeksiyon kapabilir. Yıkarken çok sıcak su kullanmayacağız. Ilık suyla e, yıkayacağız. Mutlaka e, yıkarken böyle tahriş edici e, bir takım keseler falan gibi şeyler kullanmamak lazım. Yumuşak süngerlerle yıkamak gerekiyor. E, yumuşak havlularla kurulamak gerekiyor. Ayağı böyle tahriş etmemek gerekiyor. Mutlaka çıplak ayakla gezmeyeceğiz. Her zaman ayakkabı ya da bir terlik giyeceğiz. Ee, yine kullandığımız çoraplar çok önemli. Çoraplarımızın kuru olması lazım. Islak çorap ya da nemli çorap giymemek gerekiyor. Bu çok önemli. Özellikle abdest alma durumlarında ayaklarımız kurumadan çorap giyilmesi çok tavsiye etmiyoruz. Bu diyabet hastalarında sıkıntı ortaya çıkartabiliyor. Ee, ve çoraplarımızın da böyle lastik, naylon, yani böyle çok sentetik materyal içermemesi gerekiyor. Daha doğal materyallerle. Özellikle boğaz kısmı dediğimiz lastik, lastikli kısımların çok sıkı olmaması gerekiyor. Bunların rahat olması gerekiyor. Ee, ve yine e, nasırlarla, e, nasır varsa ayağımızda bunlarla kesmeyle uğraşmayalım. Bunlar hepsi cerrahi e, burada enfeksiyon riski oluşturabiliyor. E, ayağımızı yıkarken ılık suyla yıkayacağız. Ilık suyla yıkayacağız. Her gün ayağımızı kontrol edeceğiz. E, ayakkabılarımızı giyerken mutlaka içinden, içinden acaba içinde bir taş var mı, bir şey var mı diye bakmamız lazım. Mutlaka kontrol edeceğiz. Eğer e, ayakkabımızın içinde bir taş, küçük bir parça bir şey olursa, yabancı cisim olursa bunlar e, ayaklarımızdaki duyu kusuru olduğu için bunu hissedemeyebiliriz. Bu da ayağımızda bir yara oluşturabilir. Yani bizim e, diyabet hastalarımızdan mutlaka e, bu tip e, dikkat, önlemleri e, dikkat almalarını e, tavsiye ediyoruz. Bazen diyabet hastaları için yapılan özel çoraplar var. Bunlar da giyilebilir. Ondan, e, ya da bunlar yoksa bile doğal çoraplar, yani böyle daha çok pamuk içerikli, e, mersezli içerikli ve lastik e, aksamı veya plastik e, sentetik aksamı az olan e, çorapları genelde giymelerini e, daha çok tavsiye ediyoruz. Ve nemli olmaması lazım. Mutlaka nemli olmaması lazım. Parmak aralarını daha çok dikkat etmemek gerekiyor. Parmak aralarında yine ıslaklık kalmaması lazım. Her gün ayaklarını bu hastalarımızın kontrol etmelerini tavsiye ediyoruz.
Yine önemli bir nokta sigara, e, sigara da önemli. Sigara kesinlikle damarlarda bir dolaşım bozukluğu yaptığı için e, diyabet hastalarının sigaradan da uzak durması gerekiyor. Bu da ayakların sağlığına olumsuz etkilemektedir. Yine diyabetlerinin mutlaka düzenli olması ve mutlaka bir endokrin doktoru, e, dahiliye uzmanı tarafından e, şekerlerinin düzenli olarak izlenmesi gerekir. Çünkü e, hiçbir şekilde bunu fark edemeyebiliriz. Yani şekerin nasıl bir yan etki yapacağını fark edemeyebiliriz. O yüzden mutlaka uzmanlar tarafından şekerimizin de düzenli olarak takibi, takip edilmesi e, gerekmektedir. Ayaklarının da dediğim gibi düzenli olarak bakılması, en ufak bir yarada mutlaka e, bir doktora başvurmalarını tavsiye ederiz.